Tabii ruyalar önemli bir terapötik materyal dediğimiz materyaller, malzemeler, tedavi malzemeleri.
Evet.
Şimdi fakat rüyalarda esas olan önemli olan yorum, doğru yorum yapılması tabii rüyalarda.
Evet.
Şimdi rüyalarda sizin dediğiniz gibi yani rahmani olan ve olmayan diye ayrılıyor. Rahmani olmayan yani insanın yani insani olan ruyalar da ikiye ayrılıyor aslında. Şimdi o ruyalar önemli bir kısmı kişinin günlük yaşantısında beynimizin biyolojik boyutu olanlar var, psikolojik boyutu olanlar var rüyalarda.
Evet. Evet.
Şimdi biyolojik boyutu olanlarda gündüz beynimiz sürekli madde fizik dünyasıyla bir bağlantı içerisinde ve devamlı bilgi kaydediyor. Günlük olaylar yaşıyor, arzular var, heyecanları var, korkuları var, bir şeyler yaşıyor. Beynimiz bilgi işlem faaliyeti o bilgileri alıyor. Gece uykuda uykunun bir dönemi var, REM dönemi diye. Böyle hızlı gören hareketlerin olduğu bir dönem oluyor. Ve o anda beyin kayıtları yapılıyor. Beyin kayıtlarında vücut derin uykudayken beyin uyanık oluyor o dönemde. Beyin aynı gündüzdeki aktivitesi gibi canlı bir aktivite içerisinde o uykunun rüya dönemi, rüya görüyor o anda kişi uykuda.
Evet.
O dönemde gündüz öğrendiği bilgileri beyin gece reproses ediyor. Böyle yani yeniden işliyor. Önemli olanları yakın hafızaya, önemsiz olanları uzak hafızaya atıyor bilgiyi. Bilgi işlem faaliyeti yapıyor. Bunu yaparken kişi aynı anda da beyin aktif olarak çalışıyor, rüya görüyor.
Evet.
Mesela o dönemde bir kişi uyandırırsanız hemen o gördüğü rüyayı anlatmaya başlar size. O anda.
Evet. Evet.
Anlatmaya başlıyor. Rüya laboratuvarları kuruluyor şimdi. Yani bir kimsenin gördüğü rüya ile ilgili beyin kayıtları alınıyor. Rüya bilgisi alınıyor. Onunla ilgili analizler yapılıyor. Hatta uzaktan kişilerin etkilemeye çalışıyorlar elektromanyetik olarak rüyalarda. Böyle incelemeler, araştırmalar var. Bu rüyanın beynin bilgi işlem faaliyeti esnasındaki kayıtlarıyla ilgili. Diğeri de şu anda tam çözülemeyen ama mesela yeni doğmuş bir bebek. Bakıyorsunuz gülüyor. Ne görüyor bu rüya? Daha beyninde bir bilgi kaydolmamış ki. Neye gülüyor? Gülüyor. Bunu anlaşılamıyor. Ya bir kişi bir rüya görüyor, o gün önüne çıkıyor onun. Yani olmayan bilgilerin, daha önüne çıkmamış bilgilerin rüyası. Bu tarz ruyalar da şu anda rüya laboratuvarlarının önemli konuları. Acaba bir Paralel bir dünya var. Madde dünyasının ötesinde.
Evet.
Elektromanyetik bir dünya var. Farklı enerji bandında bir dünya var. Bu enerji bandındaki dünya ile fiziksel dünya arasında rüya esnasında bir bilgi aktarımı mı oluyor tarzında kuantum dinamiği içerisinde incelemeler yapılıyor.
Hmm.
Yani işte hani bizim alemi misal dediğimiz acaba bir misal alemindeki bir dünyayla bu rüya esnasında kendi ruhsal dinamiklerimiz bir bağlantı mı kuruyor diye şu anda rüya laboratuvarların önemli inceleme konularından birisi bu.
Geçiş yani değil mi hocam? Sanki rüyalar alemi misalle dünya hayatı arasında bir geçiş mi sağlıyor acaba?
Evet. Geçiş sağlıyor mu diye işte bunlar araştırılıyor. Hatta üç gerçeklik var. Birisi madde dünyası gerçekliği, işte ateş yakar, işte sıcak yakar, soğuk üşütür gibi böyle duyularımızla algıladığımız fizik dünya var. İkincisi hayal dünyamız var. Yani her insan hayal dünyasında yani bir anda yıldızlar arasında dolaşabiliyor, bir anda dünyanın derinliklerine gidebiliyor, hayal kurabiliyor.
Evet.
Üçüncü bir gerçeklik var. Bu hayal gerçekliği, bir madde gerçekliği. Diğer gerçeklik rüya gerçekliği. Yani insan mesela şizofren hastalar bu üç gerçekliği karıştırıyorlar.
Hmm.
Hayal gerçekliğini sanki madde gerçekliği zannedip hayal dünyasının ya bu dünyasının farkı unutuyorlar. Hayallerin içerisinde savaşlar çıkarıyorlar, dünyayı düzeltiyorlar ve diyorsunuz ki bu hasta. Halbuki o hayal gerçekliği. Aynı bunun gibi bir de rüya gerçekliği var. Yani rüyanın içerisindeki dinamikler hep sembolik. Yani rüyanın dili sembol dili. Sembol dili olduğu için mesela bir su sembolü için farklıdır.
Evet, sembol dili.
Bizim için farklıdır. Bir A kişi için, B kişi için farklıdır. Japon kültürü için farklıdır. Yani buna göre rüyayı bu nedenle yorumlamak, evet, değişiyor.
Kültüre göre de değişir yani değil mi hocam? Kültüre göre de değişiyor mu yorumlanması?
Kültüre göre, kişiliğe göre değişiyor. Bu nedenle rüya ile ilgili yorum yapacak kişi o kişiyi tanımadan yorum yaparsa bu karanlıkta hedefe ateş etmek gibi, falcılık gibidir.
Evet. Hmm, çok önemli.
Yani falcı, rüya yorumu yapan falcı gibi bir konuma düşmek istemiyorsa o kişiyi tanıyacak. Onun kişilik yapısını, güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, psikolojik dinamiklerini tanır ve ondan sonra rüyayı yorumlarsa doğru yorum yapabilir. Ama hiç, evet.
Hocam peki çocuklar da rüya görüyorlar mı?
Tabii. Mesela bebekler, yeni doğmuş bebek güler, uykuda güler. Yani bu onun bir rüya gördüğünü gösteren bir şey. Yani o çocuk da dünya Gülme özelliği çünkü canlılar içerisinde tek şey insanda var.
Evet. Evet.
Gülebilme, beyindeki gülmeyle ilgili yapı.
Nevzat Hocam,
Evet.
şimdi şöyle bir konu da var. Hani insanların, kişilerin rüyaya çok fazla önem vermesi konusu da var. Yani bu biraz psikolojik rahatsızlığa girer mi? Rüyayla yatıp rüyayla kalkmak dediğimiz bir anlayış.
Tabii.
Bu aile hayatına da yansıyan bir boyut var. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Tabii şimdi o rüyayla amel edilmemesi çok önemli. Rüya çünkü rüyanın çok önemli bir kısmı hayali gerçeklerin ya da hayal dünyasındaki dinamiklerin onun kendi iç gerçekliğiyle ilgili. Bu dünyayla ilgili değil, sembollerle ilgili. Yani rüyayla ilgili kitaplarda yazılan şey çoğu falcılık gibi. Şimdi fala inanan bir kimse ne yapar? En büyük kötülüğü kendisine yapar.
Evet.
Çünkü olmadığı şeye inandığı için inandığı şeye uygun beklentilere girer, algılamalar yapar, bağlantılar kurar ve onun için falın etkisi de hayatını yanlış yöne yönlendirir. Rüyaya da bir insan rüyadaki konuları, yani rüyanın gerçek mi, hayal mi anlamını bilmeden rüyaya inanırsa onunla ilgili farkında olmadan beynine hatalı bir program yüklemiş oluyor beynine. Yanlış rüyadaki saçma bir şey olacak gibi düşünerek onunla ilgili pozisyon alıyor, algılar başlıyor, sorgulamalar yapıyor. Rüyayla birisi geldiği zaman gece gördüğü rüyayla ilgili kişi mi değil mi diye devamlı sorguluyor. Bu kişiler bir müddet sonra akıl sağlığını bozuyorlar. Yani devamlı rüyaya takıntı yapan, devamlı fala takıntı yapan kişiler benzer risk altında olan kişiler.
Hı hı.
Bu nedenle rüya konusu burada insan sevdiği güzel rüyaları sevdiği kişilerle paylaşması yani kişide bir olumlu etki yapıyor.
Evet.
Ama olumlu rüyaların eğer tanımayan kişilerle uygun bir şekilde konuşulduğu zaman bu kişiye nasıl döneceği belli olmaz. Kişinin ruhsal yapısını etkileye ihtimali yüksek. Olumsuz rüyalara hiç inanmamak ama olumlu rüyaları da desteklemek tarzındaki bir yaklaşım insanın ruh sağlığına zarar vermiyor.
Evet.
Ama olumsuz rüyayla ilgili rüyasında mesela bir defa hanımefendi gördüğü rüya yüzünden paniğe gidip bize gelmişti.
Evet.
Vefat etmiş annesini görmüş rüyasında.
Evet.
Annesi ona el sallıyor gel gel diye. Bu da ben de öleceğim diye panikle gelmiş. Yani bu bir yorum işi.
Evet.
Annem belki senden bir şey ya, dua talep ediyor. Bir de böyle düşünseniz dediği zaman rahatladı. Yani burada çünkü yanlış bir yorum onun artık her gün öleceğim diye başlar.
Evet.
Evinden çıkmamaya başlar. Vasiyetlerini yazmaya başlar. Çocukla ilgilenmemeye başlar. Yani hayatı Bir anda şekli değişebilir bir insanın buna inandığı.
Evet, doğru. Hocam son olarak da şunu soracağım. Şimdi rüyayı hiç görmüyorum diyen insanlar da var. Bir de farklı bir şekilde mesela uykuya dalar dalmaz hemen rüya görüp uyanan ve gece hayatı boyunca sürekli rüya gören insanlar var ve bundan da muzdarip olan insanlar biliyorum. Dolayısıyla bu konuda nasıl şeyler söylersiniz? Yani insanın bu kadar çok rüya görmesi neden kaynaklanır? Ona ne tavsiye edersiniz?
Aslında rüya görmemek mümkün değil. Yani rüya çünkü uykunun 5'te 1'i dönemi rüya dönemidir. Bu rüya, bir insan rüya görmezse yani o insan şeydir, mekanik varlık gibidir. Rüya görüyor ama hatırlamıyor insan. Biz hatta böyle ben hiç uyumuyorum, bütün gece uyumadım diyen kimseyi alıyoruz, uyku laboratuvarına yatırıyoruz. Uyku laboratuvarına bakıyoruz ki horul horul uyuyor, saatlerce uyuyor. Yine kalkıyor, uyuyamadım ben hiç diyor. Bu kişiye uyku algılama bozukluğu diyoruz. Yani uyuyor, uyuduğunun farkında değil. Uyuduğunu algılayamıyor. Yani rüyada da böyle.
Evet.
Kişi rüya görüyor ama hatırlamıyor onu. Mesela onu biz uyandırırsak rüya laboratuvarında beyindeki rüya dalgaları başladığı zaman uyandırıp sorsak o anda hemen gördüğü bir rüya varsa hemen hatırlayıp anlatıyor. Onun için rüya görüp görmeyi değil de hatırlayıp hatırlamama sorunu. Yani rüya, kabuslu rüya da görse ruyalar faydalıdır. Yani Freud'un güzel bir sözü, ruyalar için ruh sağlığının gardiyanı diyor. Yani gerçekten ruh yapımızı koruyor.
Hmm.
Böyle saçma bilgileri uzak hafızaya atıyor. Beynin bilgi işlem kendini onarma dönemidir. Yani ruyalar saçma da olsa, anlamsız da olsa rüyalara şey yapmak, saygı göstermek, rüyadan rahatsız olmamak gerekir.
Yani çok rüyada görsek önemli değil mi diyorsunuz?
Tabii.
Yani görelim varalım mı diyorsunuz?
Hiç önemli değil. Bir rüyayı, yani görülen rüyayı her insan en kötü rüyayı bile iyiye yorumlamam lazım algısıyla rüyaya yaklaşacak. İyiye yorumlamam algısıyla, iyiye yorumlayarak algılayacak.
Hmm.
İnsanın çünkü beynimizdeki psikolojik programlar var. Bunu değiştiriyoruz rüyayı olumsuz algıladığımız zaman. İyiye yorumlamak insanın psikolojik doğasına daha uygun.
Evet.
Eğer rüyayla ilgili çok kaygıya kapılırsa onu iyi tanıyan kişilerin yorumunu bekliyor. Onu tanımayan kişilerin, bir kitabın vesairenin yorumu değil. Onun kişilik yapısını tanıyan kişilerin görüşü ancak alınabilir. Ya da bu konuda ilmi olan, bilgisi olan kişilerin görüşü alınabilir. Yani ortada rüya tabircisi gibi dolaşıp da bu konunun ilmini, psikolojisini, dinamiğini bilmeyen kişilerle hareket etmek bir şey, berbere gidip ameliyat olmak gibidir. Çok tehlikeli.
Evet. Çok doğru.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız.
Rica ederim.
Yayınımıza renk kattınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi yayınlar rica ederim. Estağfurullah, estağfurullah. Hoşça kalın.
Evet, gerçekten Nevzat Hocam ansiklopedi gibi maşallah bir boyut daha ekledi. Biyolojik boyutundan da bahsetti. Yani psikolojik, dini boyutu demiştim ben. Bir de biyolojik boyutu var uykuyla alakalı çünkü uyku dalgalarıyla alakalı boyutundan da bahsetti.
Evet.
Beynin, bilinçaltının faaliyetlerinden de bahsettiği için herhalde biyolojik boyutu da var diyebiliriz. Çok gizemli ve güzel bir konu.